Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Haziran ayı için aile falı olsun istedim. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi fala geçmeden önce hepinizden dışarıdan gelen ve gelecek olan sesler için de özür dilemek isterim. Çok kalabalık bir caddedeyim ve maalesef ki günün hangi saati bu videoları çekersem çekeyim bu seslerin önüne geçemiyorum. O yüzden şimdiden başlamadan <laughs> ben özrümü dilemiş olayım efendim siz sevgili akreplerden. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili akrepler için kapattığım aile falı niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili akrepler. Bu hatırlatmayı da yapalım. Ve fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de işaret kartı çekeceğimi de söylemek isterim. Şimdi fincanınıza geldim. Açıkçası biraz sıkıntılı bir fincan görüyorum karşımda. Bir kere iç dünyanız oldukça sıkıntılı gibi görünüyor. Şimdi aile falı niyetiyle kapattığım için, aile ilişkileri ile alakalı yorum yapabilmeyi dileyerek kapattığım için elbette ki aile ilişkilerine yoruyorum bu durumu da. Belli ki bazı problemler var hayatınızda, belli ki bazı sıkıntılar içerisindesiniz. Ve hani polyanacılık yapmak da istemem. Keşke yapabilsem, hani bu sıkıntılar pat diye bitecek diyebilsem. Ama maalesef ki bir süre daha var olan probleminiz devam edecek gibi duruyor. Fakat bir süre daha, bunun altını çiziyorum. Çünkü Haziran'ın sonuna doğru, belki son haftası ciddi bir ferahlamanız da olacak sevgili akrepler. Yani evet, belki bir iki hafta daha bu var olan problemler sizi yoracak, üzecek, inişli çıkışlı günler var önünüzde. Fakat Haziran'ın son haftasında da hani biz fal yorumcuları deriz ya, sıkıntınıza ay doğuyor. O misal sıkıntınıza inşallah bir ay doğacak, müjdeli bir haberle birlikte. Bir haberiniz var, müjdeli bir haberiniz var. O haber kimden ne için gelecekse size uğurlu gelecek veya içinde bulunduğunuz bu sıkıntıyla alakalı sizi ciddi manada rahatlatacak gibi görünüyor. Bunun da müjdesini verelim.
Ayrıca bakın kendi hani problemleriniz var belli ki ama bir yandan da böyle eliniz kolunuzda her yerde gibi. Yani birilerine de bir yetişme, ulaşma çabanız var gibi. Örneğin kardeşleriniz varsa onların hayatlarıyla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Onlara yetişmeye çalışmak, onların problemleriyle ilgilenmek, işte evlatlarınız varsa onlara yetişmeye çalışmak, onların problemleriyle ilgilenmek gibi. Bir de böyle hani kendi derdiniz size yetmezmiş gibi bir de böyle birilerine el uzatma durumunuz var. Ama şunu söylemek istiyorum ki kimin hayatına dokunacaksanız, yani kimin yanında duracaksanız o insana da böyle adeta bir ışık saçacaksınız diyebilirim. O anlamda hani şöyle diyor olabilirsiniz: benim kendi enerjim bu ara kendime bile yetmiyor ama o sizin enerjiniz birilerine yetecek gibi görünüyor sevgili akrepler. Evet, kendi içinizde biraz böyle dediğim gibi hüsran, biraz sıkıntılar, o enerjisel anlamda bir çöküşler var ama sizin enerjiniz inanın ki el attığınız insanlara çok yarayacak gibi görünüyor. Şimdi bakın, para sıkıntısıysa bu arada, yani yaşadığınız şey para sıkıntısıysa, para sebebiyle bazı problemler yaşıyorsanız, işsizlik, işte yettirememe, ihtiyaçlarınızı karşılamakta zorlanmak gibi para sıkıntınız varsa yine Haziran'ın sonuna doğru parasal anlamda da şansınız açılıyor. Gerek şahsınızın gerek ailenizden birilerinin. Yani ailede bir işsiz varsa iş bulma olasılığı yükselir. Sizin böyle bir probleminiz varsa bu problem ortadan inşallah kalkar. Yani Haziran sonuna doğru var olan problemlerle alakalı zaten güzellikler var ama hani bir de ekstra para problemi yaşayanların da parasal anlamda da güzel gelişmeleri olacak diyor bize fincanımız. Şimdi hemen şöyle tabağa geçelim. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın zaten mümkün olmadığını da sizlere bir kez daha hatırlatayım. Eski aboneler çok sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve hani iyi ki katılıyorlar. Onlara da bu vesileyle hoş geldiniz demiş olalım. Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını dinlemeyi unutmasın. Hatta ve hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da mutlaka dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Evet, artık tabak daha fazla akmayacak gibi sizlerin de gördüğünü düşünüyorum.
Hemen önüme aldım. Bu konuda bazen eleştiri alıyorum. Neden biz işte kamera önünde görmüyoruz diye. Şimdi arkadaşlar benim bu açıdan başka çekme şansım yok ve bu açıdayken de kamera önünde ben rahat görüp yorumlayamadığım için zaten gösteriyorum. Anlayan arkadaşlar ekran görüntüsü de alabilirler. Anlamayan arkadaşlar için de zaten çok önemli olmamalı bu. O yüzden hemen bu açıklamayı da yapıp devam edeyim. Şimdi bakın sevgili akrepler, aile içi, hane içi evet bir karamsar bir taraf var ama bakın hani siyahla beyaz gibi, evet bir taraf şu anda sıkıntıda ama gerçekten az kalmış bu sıkıntıların gitmesine. Belli bir süreden sonra haneniz siyahtan beyaza level atlayacak gibi. Yani var olan problem, örneğin evlisiniz, eşinizle bazı problemleriniz var. Haziran sonuna doğru o problemler çözülür ve o aradığınız huzuru bulursunuz. Ya da evli değilsiniz, anneyle babayla kardeşlerle problem yaşıyorsunuz. Yine Haziran sonuna doğru aradığınız huzuru bulursunuz. Yani şu an evet bir karışıklık var. Evet şu an belli ki bir problem var hayatınızda ama Haziran sonuna doğru hakikaten güzel gelişmeler olacak. Bir kere şahsınız ya da ailenin üzerinde ciddi bir kısmet var. Bakın böyle miras, nafaka, tazminat, bir şey almak, satmak, yatırım yapmak. Hatta şöyle de yorabiliriz. Kendiniz bekarsınız ya da ailede bekarlar varsa aşk, kısmet durumu, aile üzerindeki kısmet durumu, belki bir yeni işe atılıyorsunuz. O iş için şanslı bir süreç. Yani bu çok net olarak çıkmış bu kısmet durumu ve evet biraz daha belki zamanı var. Fakat Haziran sonuna doğru dediğim gibi çok güzel şeyler olacak gibi görünüyor hayatınızda bir haber ama yani telefonla, yani mesaj yazılı bir şey değil. Telefonla birinden, uzaktan birinden ama farklı bir şehir olabilir ya da aynı şehirdeyseniz bile aranızda belli bir mesafe olabilir. Böyle birinden alacağınız bir haber var yine ekstra olarak. Bu haber de sizi sevindirecek gibi görünüyor. Bir insan yüzü var sadece, ona dikkat edin. Kadın ya da erkek diye ayıramıyorum ama negatif enerji anlamında size ciddi negatif enerji <laughs> salgılıyor. Adeta salgılıyor yani. Onun o kötü enerjisi de açıkçası sizi biraz iç dünyanızda sıkıntıya sokuyor olabilir. O insana lütfen dikkat edin. Çünkü aile üzerinde de sizin şahsınız üzerinde de bazı negatif düşünceleri var belli ki sevgili akrepler diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi aldım elime işaret kartlarımı. Bu kartların da enerjisini çok seviyorum. Sevgili Mine Ölmez'in kartları bunlardan. Siz sevgili akrepler için karıştırmaya başladım. Siz de lütfen kartlara konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacaklar bu süreçle ilgili sevgili akrepler. Herkes hazırsa içimden en üsttekini çekmek geldi. Kartı açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. Aramızdaki alma verme dengesini kurmak için gerçekten önemli. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen realde beğenerek, hatta yorum yazarak beni destekleyin ki böyle videoların devamını ben de daha bir isteyerek ve severek hazırlayabileyim. Ve tabii ki belki ilk defa karşılaştık, belki sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili akrepler diyerek kartınızı açtım. Dostluklar kartı geldi. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş diyor size. <clears throat> Şimdi bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajları almıştır. Fakat benim bu fal yorumundan sonra şu gelen karta bakış açım şu yönde ki, evet bazı sıkıntılarınız var hayatınızda ama bunları aşmak için belki de dostlarınıza ihtiyacınız var ve onları ihmal etmemeniz gereken de bir süreçtesiniz aynı zamanda ve tabii ki kendiniz için, kendi iyiliğiniz, kendi ruhunuz için de biraz da sosyalleşmeyi size tavsiye ediyor kartlarımız. Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Efendim burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederek bir suçlisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.